Bismillah, elhamdülillah, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Alimler Peygamber Aleyhisselam'ın varisleri. İlim Peygamber Aleyhisselam'dan gelendir. İlim Kur'an'dır. İlim Resul'ün sözleri, Resul'ün sünnetidir. İbn Ömer, Allah kendisinden razı olsun, şöyle der. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kim ilmi, kim ilmi Allah'ın rızasının dışında bir gaye için öğrenirse, kim ilmi Allah'ın rızasının dışında bir gaye için öğrenirse yahut Allah'tan başka biri için öğrenirse cehennemdeki yerine hazırlansın, onun gideceği yer cehennemdir. Hasbünallah. Ya Rabbi bize yardım et. Allahümme ecirnâ minennâr. Ya Rabbi bizi cehennemden koru. İlim Allah'tan gelendir. Rabbimizin ilk ayeti, Muhammed Aleyhisselam'a indirdiği ilk ayeti bunu böyle söyler. Bütün Kur'an bunu der de İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbin adına oku. Yaratan Rabbinden geleni oku. Yaratan Rabbin rızası için oku. Hayatını Allah için yaşa. Fesalli li rabbik. Hayatı Allah için yaşamak gerekiyor. İşte okumayı niye Allah için yapacağız? İlmi niye Allah için öğreneceğiz? Çünkü ilmin araçları, ilmin vasıtaları bizi ilme götüren ve ilimin geldiği yer sadece Allah'tır. Bu ilim Allah'tan geldi. Bu ilim Allah'tan başkasından gelmedi ki başkası için öğrenelim. Başkasına kulluk için bu ilmi aracı kılalım. Hakkımız yok. Bu bir. İki. Allah'tan gelen bu ilmi öğrenebilmemiz için neye gerek var? Kulağa gerek var. Göze gerek var. İki dudak ve bir dile gerek var ve kalbe gerek var. Akla gerek var. Akıl, kalp, kulak, göz, dudaklar ve dil. Bu nimetleri bize kim verdi? Bu nimetlerle öğreneceğimiz bilgi kimden geldi?
Bu nimetleri veren Allah'ı bırakalım. Allah'tan gelen ilmin Allah'tan gelmediğini ya da Allah'tan gelse de Allah'la ilgisi artık yoktur diyerek başka bir gaye veya başka birileri için bu ilmi aracı kılalım ya da başkalarına kulluk, Allah muhafaza, kulluğa kullanalım. Yakışır mı? İşte kim böyle yaparsa cehennemdeki yerine hazırlansın diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hedef Allah'a kulluktur. Allah için yaşamadır. Allah için okumadır. Allah'tan geleni okumadır. Kim böyle yaparsa cennet, kim de Allah bilgisini ve Allah'ın verdiği nimetleri, kalp, akıl, göz, kulak, iki dudak ve bir dili ve bir dili Allah'ın ilminin dışında kullanırsa ya da Allah'ın ilmini öğrenip de bu ilimle Allah'a karşı bir savaş verir ya da bu ilimle Allah'a isyan edenlerle birlikte, Allah'a karşı gelenlerle birlikte olursa o zaman o kişinin gideceği yer cehennemdir. Hayat Allah için yaşanırsa, kitap ve peygamber Allah'tan gelenler Allah rızası için okunursa ise sonuç cennet. Kâb bin Malik şöyle der. Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İlmi alimler arasında bulunup hava atmak diyelim. İlmi alimler arasında bulunup işte ben de alimim demek için veya sefih insanlarla çatışıp hiçbir şey bilmeyen cahillerle çatışıp onlara üstün gelmek için öğrenen veyahut şöhretli olmak, şöhret yapmak için, insanların dikkatini çekmek için ilim tahsil eden kimseyi Allah cehenneme atar. Sen bize yardım et ya Rabbi. Sen bize yardım et ya Rabbi. Kim ilmi alimler arasında, affedersiniz, üstünlük, işte ben de biliyorum demek, cahillere karşı üstünlük taslamak ve onlara karşı galip gelmek ve de ve de insanlar arasında şöhret bulmak, onların dikkatini çekmek, ya bu adam ne alimmiş, ne güzel konuşuyor dedirtmek için ilmi öğrenirse o kimseyi Allah cehenneme koyar. Allah için öğrenen cennete gidiyor.
Alimlerin yanında yer bulmak, cahillere üstün gelmek ve şöhretinin artması için öğrenen kimseler de cehenneme gidiyor. Bir ayet, bir hadis samimiyetle öğrenirsek cennete götürüyor. Bütün ayetler, bütün hadisler eğer samimi olmadan öğrenirsek, başka hedefler için öğrensek, Ya Rabbi bizi affet, bizi cehenneme götürüyor. Ebu Hureyre'den, Allah kendisinden razı olsun. Diyor ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam, doğru yola, hidayet yoluna, İslam yoluna davet eden kimsenin sevabı, onun çağrısına, davetine uyanların sevaplarından bir zerre eksilmemek üzere hepsinin sevabı kadardır. Bir Müslüman insanları İslam'a davet etti. Onun sebebiyle insanlar Müslüman oldular, iyi oldular. O iyi olan, Müslüman olan kimselerin hepsinin sevabı onları İslam'a davet eden kimseyedir. Ve yine sahibini sapıklığa sevk eden, insanları, insanları yanlışa sevk eden kimsenin de günahı da onun davetine uyanların zerre noksanlaşmamak üzere hepsinin günahı kadardır. Kim de insanları saptırırsa, saptırdığı insanların günahı kadar o kimse o günaha sahip olur. Üstelik sevap kazananların sevabından eksiltilmez, günah kazananların da günahından eksiltilme olmaz. Haydin o zaman ey Müslümanlar. Bütün bütünüyle en önemli işimiz, öncelikli işimiz hayrı, hidayeti, İslam'ı, Kur'an'ı ve hadisleri öğrenip insanları buna davet etmek olsun. Olabilir ki Rabbim lütfeder, biri bizim sebebimizle insanlardan hidayet bulur, Müslüman olur, dünya ve içindekilere sahip olmaktan daha hayırlı bir şeye ulaşmış oluruz. Bütün ömrümüzle çalışsak, yedi sülalemizle çalışsak, dünyanın ne kadarına ulaşacağız? Bu yaşadığınız şehrin hepsine bile ulaşamayacaksınız. Ulaşsanız bile, ulaşsak bile kaybedeceğiz. Ama bizim sebebimizle bir kişi hidayet bulsun, bir kişi Müslüman olsun, bir kişi Allah yoluna dönsün, dünya ve içindekilere sahip olmaktan daha hayırlı. Çünkü bir kişiyi cehennemden kurtarmak demek, dünya kadar altına sahip olmaktan daha hayırlıdır.
Bir dünyaya sahip olmaktan daha hayırlı, iki dünyaya sahip olmaktan daha hayırlı. Bütün dünya insanlığına, aşiretimize, kavmimize, kardeşimize egemen olmaktan daha hayırlı. Bir kişinin Müslüman olmasına sebep olmak. Hesabı iyi yapalım. Bu şehrin hepsine sahip olamayacaksınız. Bu şehrin bir bölümüne de sahip olamayacaksınız. Bir mahallesinin de sahip olamayacaksınız. Dünyanın en zengini de bu şehre sahip olamayacak. Dünya böyledir. Ama gelin bu şehir gibi değil, bu dünya gibi değil, kat kat dünyalar kadar bize hidayet getirecek, bize kazanç, bize şeref ve bize nimet getirecek cennetler için koşalım. Olmaz mı? Ebu Hureyre'den, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu der. İnsan oğlunun ölümünden sonra yalnız ameli onu takip eder. Yanlış söyledim. İnsan oğlunun ölümünden sonra sevap ve günahı silinir. Yalnız şu üç amel, şu üç eylem onun sevabına devam eder. Bir, Ebu Hüreyre, Allah kendisinden razı olsun. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu der. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki, Adem oğlu öldüğü zaman onun ameli kesilir. Defterler kapanır. Sevap ve günah defterleri kapanır. Yalnız üç eylem, üç amel o kimsenin sevap defterini devam ettirir. Bir, sadakatin cariye. Bir Müslüman güzel bir sadaka vermiş, güzel bir iş yapmış. Diyelim ki Allah'a ibadet edilsin diye bir mescide bir tuğla vermiş. O mescit de Allah'a ibadete, Allah'a kulluğa, zemine devam ediyor. Başka bir gaye için kullanılmıyor. O devam ettiği sürece o kimsenin de sevabı devam eder. İki, insanların faydalandığı bir ilim, Kur'an'dan bir sureyi ya da bir ayeti öğrenmiş, onu insanlara öğretecek hale getirmiş, beş, on, yüz bin hadis yazmış, tespit etmiş, onu insanlara öğrenecek hale getirmiş. O ilimden faydalandıkları sürece insanlar, o kimsenin defteri kapanmaz.
Ve yine ve yine üçüncü olarak da bir Müslüman, Allah ona oğul kız vermiş. O Müslüman o oğlunu, kızını, torunlarını, oğullarını, kızlarını güzelce terbiye etmiş, güzelce eğitmiş. O kimsenin vefatından sonra da o Müslümanlar, oğullar, kızlar yani, kulluğa devam eder olmuşlar. Babalarına dua eder olmuşlar. Devam ediyorlar. Onun defteri de kapanmaz diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ne güzel değil mi? Allah rızası için Müslümanca Kur'an ve peygamber bilgisiyle, Kur'an ve peygamber terbiyesiyle oğul kız yetiştireceksiniz. Onlar ölümünüzden de sonra size dua edecekler ve defteriniz kapanmayacak. Hep geleceğiniz istikbal geleceği ya, ve affedersiniz aynı kelime söyledik. Hep hedefiniz gelecek ya, işte gelecek bu. Oğlunuz da kazanacak, kızınız da. Kur'an'la ve peygamberle terbiye ettiniz mi? Kur'an ve peygamber, Kur'an ve hadisle onu eğittiniz mi? Onun öğretimini, eğitimini, terbiyesini, ahlakını bu ikisiyle yaptınız mı? Defteriniz kapanmıyor. Ne güzel. Güzel yaşamak istersiniz. Geleceğinizin mutlu olmasını istersiniz. Hep yeme içme, hep giyim kuşam, hep ev bark derdine düşmezsiniz. İnsanların, insanların cennete gideceği bir yolda insanlara yardımcı olursunuz. Onlar var olduğu sürece de yine insanlardan gelen sevaba siz de ulaşırsınız. Ve alim olun. Zaten alimsiniz, alimiz ya hepimiz. Ama daha fazla alim olalım. Diğer insanların faydalanacağı oranda da ilmimiz çoğalsın. Yine defterimiz kapanmasın, Allah'tan bekleriz. Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun, Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Mümine işlediği iyiliklerden öldükten sonra ulaşanlar şunlardır. Mümine işlediği iyiliklerden, yaşadığı güzel hayattan öldükten sonra ulaşanlar şunlar. Öğrettiği ve yaydığı ilim. Öğrettiği ve yaydığı ilim. Ne kadar çok Müslümana ilim, Kur'an ve hadis öğretirsek, ne kadar çok insana, insanlığa, Müslümanlara ve Müslüman olmayanlara Kur'an'ı ve hadisi duyurursak, müjde ve uyarı yaparsak, öldükten sonra da bu bereket devam ediyor. Arkasından bıraktığı iyi evlat.
Allah'ın bize verdiği, vermedikleri de başka Müslümanların çocuklarını çünkü eğitecek değil mi? Allah sorumluluğu o şekilde yükleyecek diğer Müslümanlara da. Çünkü kim bize vermiş o kızlar, kim bize oğullar, kim bize hem oğullar hem kızlar, kim bize de vermemiş. Çocuk kendimize vermişse kendimizin çocuklarıyla beraber diğer Müslüman kardeşlerimizin çocuklarını, kendimize vermemişse diğer Müslüman kardeşlerimizin çocuklarını güzelce terbiyeli bir şekilde eğitirsek bizden sonra onlar da bize hayır getirecek. Mirasçılarına bıraktığı Kur'an, yazılı Kur'an, Allah rızası için, Allah rızası için Allah'a ibadet edilsin diye gerçekleştirilen, yapılan mescid, misafirlerin barınması için yaptığı ev, biliyorsunuz Müslümanlar misafirlere açık olan insanlardır. Misafir Müslümanlar için şereftir. Misafirsiz hayat yaşamak istemezler. Ve bundan dolayı da her zaman misafirlere kapıları açıktır. Ev falan yaparlarken ki bina yapmak Müslümanlara vebaldir. Muhammed Aleyhisselam öyle söyledi. Başlarını sokacak kadar. Yani yanlış anlaşılmasın. Yani bütün Müslümanların başı o kadar büyük de böyle evler yapıldı anlamasın. Yani oğullarıyla, kızlarıyla, torunlarıyla, babalarıyla, analarıyla güzelce yaşayabilecekleri ve gelen misafirlerine de ikram edecekleri, onları evlerinde misafir edebilecekleri bir güzel ev hesap ederler. Hatta bunu o kadar yaygın hale getirirler ki her bir Müslümanın mahremiyle ana baba, dede, nene, oğul, kız, karı, çoluk çocuk, karı koca yaşayacakları bir ev olduğu gibi hemen dışa bakan ve misafire çok rahat buyur diyebileceği evler, odalar da inşa ederler Müslümanlar ve hemen misafirleri o odalara alırlar. Çok affedersiniz, bundan yüz yıla gelince, hatta elli yıla gelinceye kadar ayrıca her Müslümanın evlerinde ayrıca ahırlar falan da hayvanların Barınacağı, yemleneceği, geceleyeceği yerler de olurdu. Misafirlerin, yolcuların hayvanlarını, develerini, e, affedersiniz atlarını, eşeklerini oraya alırlar. Onlara yemlerini verirler, sularını verirler. Misafirleri de misafir odalarına alırlar. Onlara da ikramlarını güzelce yaparlar. Namazlarıyla, sohbetleriyle, Allah'ın misafirlerini sevindirme niyetleriyle, amelleriyle güzel günler geçirirler, giderler Müslümanlar. Yani ta hani İbrahim Aleyhisselam'dan başlangıcı biliyoruz ya, gelen misafirlere hemen işte bir koyun, bir buzağı kesiyor, ikram ediyor, kızartıyordu. İşte Müslümanlar buna da dikkat ederlerdi. Muhammed Aleyhisselam da bunu söylüyor. Bir ev ki yolda gelip geçenler misafirler için yapılmış bir ev. Hatta bu misafirler akrabamız olmasın. Bu misafirler tanışlarımız olmasın, fark etmez. Hatta bu misafirler düşmanımız bile olsun, ne fark eder ki? İşte haremimiz bu tarafta ve sokağa açılan kapısıyla bir hane, bir oda ama yemek, içmek ikramda bizden. Ayrıca insanların su ihtiyacını giderdiği su kanalları mı diyelim, su çeşmeleri şimdiki ismiyle, hayatında ve sağlığında verdiği sadaka, hayatında ve sağlığında verdiği sadaka, bütün bu sayılanların sevabı ölümden sonra dahi mümine ulaşır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Cerir bin Abdillah'tan, Allah kendisinden razı olsun, diyor ki, bir kimse İslam'da Allah ve Resulünün razı olacağı iyi amel, Allah'a götüren bir yol meydana getirir. Bir kimse İslam'da güzel bir yol açarsa, Allah'ın ve Resulünün razı olacağı bir yol açarsa ve insanlar da buna uyar ve bu yoldan giderlerse, Allah o kimseye ona uyanların mükafatlarından bir şey noksanlaşmamak üzere hepsinin sevapları kadar sevap verir. Bir kimse, bir kimse güzel bir yol açtı, güzel bir çığır açtı. Diyelim ki bir şehirde, bir köyde insanlar Kur'an öğrenmiyorlar. Kur'an okumuyorlar, bilmiyorlar. Bir Müslüman geldi o şehre, o köye, o insanlara Kur'an'ı anlamayı, Kur'an'ı okumayı öğretti.
İşte onu takip edenlerin sevabından bir şey eksilmek kaydı şartıyla ona sevap. Ya da bir Müslüman bir şehirde, bir köyde o köylüler, o şehirler misafir almıyorlar. Evlerini misafire kapalı yapıyorlar. Muhammed Aleyhisselam'ın hoşlandığı bir ev yapmıyorlar. O da güzel bir ev yaptı. Güzel bir ev yaptı. Ve o evinde misafirlere hane olacak bir evde, bir oda da inşa etti. Ve artık başka diyarlardan gelen misafirler o Müslümanın evine misafir olmaya başladı. Onu gören diğer Müslümanlar da o tip evler yapmaya başladılar. İşte bunun sevabı herkesin kazandığı sevap kadardır ve onların sevabından, takip edenlerin sevabından da eksiltme yok. Ve yine bir kimse İslam'da Allah'ın hoşlanmadığı, gazap ettiği, öfkelendiği bir yol icat ederse, o yolu icat eden kimseye o kötü yolda kendisine uyanların günahlarından bir şey eksilmemek üzere hepsinin günahları kadar günah yazılır. Allah'ın razı olmadığı bir çığır açtı. Bir haram, bir kötülük, bir şirk, bir isyan. Yani diyelim ki bir köyde bütün Müslümanlar Allah ve Resulü'nün istediği şekilde kadınıyla erkeğiyle örtülüydü. Ama bir kimse çıktı, kadınını açtı, kendini açtı ve insanlar bu sefer onu takip etmeye başladılar. Ya da bir köy ya da bir şehirde kimse içki içmiyordu. Bir kimse çıktı, içki içmeye başladı gibi herhangi bir günahın o şehirde, o köyde yayılmasına sebep olan kimseye onu takip edenlerin günahları kadar günah yazılır. Ötekilerin günahından da hiçbir şey eksilmez. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.